Bugün Çanakkale sahillerindeyiz. Yaz geldi ve artık havada çok sıcak. Ve sahilde... Volkan Bey, buradan da mı çıktınız?
<laughs>
Hayırdır?
Evet, şu anda Çanakkale'deyim ve ne yapıyorum?
Ne yapıyorsunuz?
Saatimi test ediyorum şu anda.
Saatinizi test ediyorsunuz. Bu saat nedir?
Saatimi test ediyorum.
Biraz tanıtabilir misiniz bize?
Valla şu an saatimiz Huawei Watch GT 3 Pro. Bunda şu anda dalıyorum, çıkıyorum.
Su geçirmiyor mu?
Bunları su geçirir mi hiç? 50 metreye kadar su geçirmiyor. Ve tabii 50 metreye kadar su geçirmiyor ve bununla beraber de 30 metreye kadar da serbest dalış modu var.
50 metre.
Bu yeni bir mod. Ne işe yarıyor diyeceksiniz. Derinlik sensörü var. Kaç metreye daldığınızı size söylüyor. <laughs> Ve gerçekten de inanılmaz bir mod.
Yaz modu.
Yaz modu diyelim. Ve bununla beraber ne kadar yüzebildiğinizi falan size söylüyor.
Yaz modu güzel.
Yani gerçekten saat dolu dolu bir saat. Zaten biraz sonra incelemesini yapacağız. Ama size şunu söyleyeyim. Şu anda konuyla hiçbir alakası yok ama bu saatte golf modu da var. <laughs>
Oo, harika.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Böyle açık alandan, yeşillikten sizlere sesleniyorum. Çünkü bir akıllı saat inceliyoruz. Akıllı saati incelediğimiz zaman da biraz dediğim gibi hani böyle spor yapan insanların falan çok sıkça kullandığı şeylerden bir tanesi ki artık hani şu anda incelemesini yaptığımız Huawei Watch GT 3 Pro ise hani sadece spor yapanların değil, gerçekten de sağlığını çok fazla kontrol etmek isteyenlerin kullanabileceği saatlerden bir tanesi. Şimdi biraz böyle hani paldır küldür incelemeye, özelliklere geçeceğim ama hakikaten bu saatle ilgili benim söylemek istediğim bazı şeyler var. Çok özel bir saat. Çünkü EKG çekebiliyor. Evet diyeceksiniz ki abi evet EKG çeken başka saatler var mı? Evet, EKG çeken başka saatler var fakat bununla beraber bana sorarsanız bu akıllı saatte hani inanılmaz bir özellik var. Damar sertliğini de şu anda bu akıllı saat ölçebiliyor ama ülkemizde henüz arkadaşlar bu özellik daha açılmış değil ama önümüzdeki dönemde bu özelliğin açılmasıyla beraber bence akıllı saatlerin gerçekten hayatımızda bir doktormuş gibi bizi izlemeye başladıklarını da görebileceğiz diye düşünüyorum. Akıllı saatin birçok özelliği var. Bunlardan bahsedeceğim ama bana sorarsanız en büyük özelliklerinden bir tanesi kesinlikle bu. Çünkü bugün damar sertleşmesiyle ilgili sorun yaşayan birçok insan var. Benim annem de babam da kalp ameliyatı olmuş iki insan. Hani bunları çok böyle söylemeyi seven bir insan değilim ama benim annem felç geçirmiş de bir insan bundan dolayı. Açıkçası hani belki benim böyle bir hassasiyetim var ama bu tarz şeylerin sunulabilmesi mükemmel. Bunlar kullanılmaya başladığında atıyorum mesela ki ben çok böyle hani anneden babadan dolayı aldığımız DNA'lardan dolayı çok ciddi anlamda bir potansiyel kalp hastası bir durumum var. Bunun mesela bu tarz özelliklerin benim için yani hayat kurtarıcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde bunlar mutlaka daha da fazla geliştirilecektir ve artık bunlar hani kişisel böyle Hani personal trainer dediğimiz o işte kişisel böyle asistan, eğitimci falan filan gibi o noktada tabii ki burada yapay zeka desteğiyle beraber spor modlarında bize bunları sunuyor ama bu özellikleriyle de beraber açıkçası sanki yanımızda bir doktor varmışçasına bizi takip eden bir sisteme dönmeye başlıyor. Yani ben biraz hani özellik tarafında herkesin mutlaka anlatacağı bir şey vardır ama belki ben hassasiyetimden dolayı bu özelliği çok ama çok beğendim. Umarım kısa bir süre içinde bu özellik Türkiye'de de kullanmaya başlanır ve akıllı saatimizden kalp damarlarımızın ne kadar sertleşip sertleşmediğini de kontrolünü yapabilmiş oluruz diye umut ediyorum. Açıkçası özellik tarafında herkesin anlatabileceği farklı bir özellik mutlaka vardır ama ben hani bu akıllı saatin hani bana soruyorsanız abi rakiplerinden ayıran en önemli şey nedir diye soruyorsanız ben açıkçası malzeme kalitesi diyeceğim. Saati ilk kutudan çıkardığım andan itibaren malzeme kalitesine resmen aşık oldum. Ben titanyum versiyonunu kullanıyorum. Yani hem saatin kenarları titanyum ki zaten bütün versiyonlar titanyum arkadaşlar. Ama ayrıca bu titanyum versiyonunda kordonun da titanyum olduğunu görüyoruz. Malzeme kalitesi tarafında beni inanılmaz ama inanılmaz şaşırttı. Muhteşem bir malzeme kalitesi var. Mesela cam safir olmasıyla beraber alt tarafta teninize dokunan sensörün önündeki camın da safir olduğunu söyleyelim ve yine o safirin etrafındaki arkadaşlar kısmı da seramik yüzeyden oluşuyor ve yani premiumluk konusunda Huawei gerçekten de işi başka bir noktaya götürüyor. Akıllı saat konusunda eğer Türkiye'de yani en iyi akıllı saat almak istiyorsanız, tasarım, malzeme kalitesi, özellik tarafında gerçekten de en iyi arıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Huawei Watch GT 3 Pro'ya yakından bakmanızı öneriyorum. Ben titanyum versiyonu kullanıyorum dedim ama bununla beraber deri versiyonu var ki gerçek deri arkadaşlar ve bununla beraber yine sporcular için özellikle yani daha fazla sportif bunu kullanmak isteyenler için bir silikon kılıfın da bu saatle beraber geldiğini görüyoruz. Farklı farklı seçenekler var. Tabii ki bu farklı farklı seçenekler farklı farklı fiyatları da beraberinde getiriyor. Şimdi ben böyle biraz hızlı bir şekilde girdim. Hani ben kendime aldığım notlardan biraz okuyorum. Çünkü hani ne önemli diyeceksiniz. Ben biraz onlardan başlamak isterim. Şimdi bana birçok insan soracak abi hani bu akıllı saatin pil performansı nasıl diye soracaksınız. Şimdi ben öncelikle bir pil dolumundan bahsetmek istiyorum. Huawei diyor ki bu özel bir hızlandırılmış şarj desteğiyle beraber bu saat geliyor diyor. Gerçekten de öyle. Şöyle söyleyeyim mesela ben ve Huawei şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki bunu 10 dakikalık şarjla işte bir gün boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz diyor. Ben şöyle söyleyeyim, bunu 10 dakikalık şarjla 2 gün, belki kullanımınıza göre 3 gün bile kullanabiliyorsunuz. Doğru söyleyeyim yani onu eksik söylemişler. Çünkü neden diyeceksiniz? %2 pili varken ben bunu orijinal şarj kablosuyla beraber, şarj aletiyle beraber arkadaşlar şarja taktım ve kullandığım şarjda Huawei P50 Pro'nun şarjını kullandım. 10 dakika içinde %2'den %28'e kadar saatin şarj olduğunu gördük ki bana sorarsanız mükemmel bir performans. 1 saat 10 dakikalık gibi bir sürede ise saatin sıfırdan %100'e kadar dolduğunu gördük ki dediğim gibi 1 saat 10 dakikada şarj olabilmesi bence güzel.
Peki bu şarj olabilmesi ne kadar süre dayanıyor diyeceksiniz. Hemen biraz bundan da bahsedeyim. Şimdi bakın yani bu akıllı saatlerin, bir akıllı saatin pil performansı biraz sizin kullanım senaryonuzla alakalı bir şey. Fakat benim kendi kullanım senaryom şu. Ben hiçbir şeyi böyle kısmıyorum. Yani parlaklığı otomatikte kullanıyorum ama işte kalp atış sensörümü işte sadece geceleri ölçsün, işte kanda oksijen satürasyonumu ölçmesin falan. Hiç bunları kısmıyorum arkadaşlar. Ne varsa Allah ne verdiyse veriyorum. Ve ben bu saati arkadaşlar çok rahat bir şekilde 10 gün boyunca kullanabiliyorum. Eğer biraz daha dediğim gibi bazı sensörlerin ölçüm sürelerini biraz uzatırsanız arkadaşlar saati çok rahat bir şekilde 2 hafta boyunca kullanabilirsiniz. Ben hep şöyle söylüyorum, yani bu akıllı saati şarja taktığınız, şarjdan çektiğinizde kesinlikle ama kesinlikle bir dahaki şarja taktığınızda hangi gün bunu şarja taktığınızı hatırlamayacaksınız. Tek kelimeyle muhteşem bir pil performansı var. Zaten videonun başında denizde bir video çektim arkadaşlar size. Açıkçası orada biraz anlatmaya çalıştım ama şöyle söyleyelim. Bu saatte iki tane yeni bir spor modu geliyor. Huawei bunları getiriyor. Bunlardan bir tanesi dalış modu, serbest dalış modu ve ya benim bildiğim hani en azından bu konveksiyonel saatler içinde yani dünyada ilk diye biliyorum. 30 metre boyunca arkadaşlar serbest bir şekilde dalış yapabiliyorsunuz ve derinlik sensörü sayesinde arkadaşlar kaç metreye kadar derin daldığınızı size gösteriyor. Bununla beraber GPS tabii ki sisteminden de sizi takip ediyor ama tabii ki takdir edersiniz suyun altında GPS'in 30 metreye çekmesi çok mümkün değil ama en azından nereden daldığınızı ve nerede çıktığınızı bununla beraber takip edebiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. 30 metre boyunca tuzlu suya dalınabilmesi bakın burada çok önemli çünkü normalde markalar 50 metre falan filan derler ama tuzlu suyla ilgili çok da fazla bir şey söylemezler. Bu akıllı saatin 30 metreye kadar tuzlu suda serbest dalış yapabileceğimizin altını çizelim. Bununla beraber yüzme tarafında da mükemmel bir şekilde sizi takip ediyor. Ben özellikle Huawei ile Bodrum gezisinde bu saatte tanışmıştık. Orada yüzme yaptım ve bunu takibini yaptım. Oldukça güzeldi. Zaten Huawei ile beraber bu saatlere daldık arkadaşlar. Ben çok açıkçası dalamadım. Çok beceremedim o işi ama çok güzel dalan <laughs> arkadaşlarımız oldu. Ben maalesef dediğim gibi yani suyun altında nefes alabilme konusunu çok fazla dediğim gibi başaramadım. Ama çok rahat bir şekilde dalındı. İşte 5 metrelere dalındı. Hatta buradan çok rahat bir şekilde takip edilebildi. Hangi metreye ne kadar daldığını saatten anında görebildim ve bu da senin özellikle o noktada problem aşağıya inerken problem yaşamamanı sağlayan detaylardan bir tanesi. İkinci spor moduysa golf modu buna eklendi. Tabii ki takdir edeceksiniz. Yani golf birçok insanın oynamadığı bir spor ama şöyle de söylemek lazım. Bakın birçok insanın da oynadığı sporlardan bir tanesi. Dünya üzerine çok fazla golf oynayan insan var ve akıllı saatin bunu takip edebilmesi, bununla ilgili yaptığınız sporu takip edebilmesi bence oldukça güzel. Huawei şöyle bir şey de söyledi. Mesela bazı golf sahalarının bu saate ekleneceğini ve onu bu şekilde takip edebileceğini, hangi atışı nerede yaptığınızı, işte ne kadar zaman geçirdiğinizi falan bunları tek tek söyleyecek. Hatta işte o giderken ne kadar adım attığınızı falan bir paket halinde size sunup gün sonunda bir raporlandırma halinde size sunması bence mükemmel bir özellik olmuş. Evet, tabii ki hiçbirimiz, ben hayatımda hiç golf sopasını bile elime almadım ama bu tarz özelliklerin de Özellikle bazı insanlar için bir alım kriteri oluşturduğunun altını çizelim. Bununla beraber spor modu tarafına tabii ki işte söyledik, dalma, serbest dalıştı, işte yüzmeydi, golf dedik ama 100'den fazla arkadaşlar, 15'i de bu arada profesyonel olmak üzere 100'den fazla sporu bu saatten takip edebilme imkanına sahipsiniz. Çok fazla gerçekten de spor modu var. Bu noktada birçok marka bunu sunuyor ama özellikle Huawei'nin dediğim gibi hiç benim bugüne kadar duymadığım golfü sunması ve serbest dalışı sunması bence bu saatin yine öne çıkan detaylarından birisi. Bununla beraber dediğim gibi yapay zeka modu var. Bu yapay zeka moduyla beraber de bu akıllı saatin daha iyi, daha takip edilebilir bir spor yapılabilmesine olanak sunması da güzel. Bu spor modlarını özelleştirmeniz ve bir hedef koymanız, bu hedefe göre spor yapmanızı yine sağlayan detaylardan birisi. Bununla beraber uygulamada göreceksiniz, sağlıklı yaşam diye bir özellik var. Bu sağlıklı yaşama baktığınız zaman da gün içinde yaptığınız tüm aktiviteleri birleştiriyor, uykunuzu birleştiriyor, işte bir rapor çıkartıyor ve diyor ki evet sen sağlıklı yaşıyorsun, sağlıklı yaşamıyorsun, işte hedefine şu kadar var, bu da bu kadar var. Su bile içmenizi arkadaşlar takip edebileceğiniz özel bir arayüzden bahsediyorum. Gerçekten Huawei'in health uygulama, yani sağlık uygulaması saatle beraber inanılmaz bir hale gelmiş. Bunun altını çizmek lazım. Bununla beraber tabii ki GPS var dedik ve çift kanallı lokasyon desteği sayesinde arkadaşlar GPS tarafında artık kusursuz bir işe imza atılıyor. Bu noktada dediğim gibi kafalar soru işareti kalmasın. Eğer özellikle bu outdoor tarzı sporlar yapıyorsanız, özellikle işte tırmanış yapıyorsanız tabii ki burada işte barometre ölçer var, pusula var. Yani arkadaşlar sensör tarafında bunda yok yok. Deri sıcaklığını ölçen sensör de var. İnanın bugüne kadar gördüğüm gerçekten de en dolu akıllı saatle karşı karşıyayız. Sadece donanımsal ve özellik anlamında değil, tasarımsal anlamda da muhteşem bir akıllı saat bizleri karşılıyor. Bu akıllı saatte tabii ki HarmonyOS 2.0 desteği var ve yani eğer bir Huawei ekosistemindeyseniz de mükemmel bir tabii ki takdir edersiniz arkadaşlar. Bir haberleşme var aralarında. Bunun altını çizelim. Ama şunu da tekrar söyleyelim. iOS desteği de var. iOS desteğiyle en ufak bir problem yok. Bunu test ettik arkadaşlar. Benim şu anda iOS bir cihazım yok ama özellikle Bodrum'da bunu test edebildim ve şunu gördüm. Hiçbir şekilde problem yaşamıyorsunuz. Yani Android tarafında ya da HarmonyOS tarafında ne sunuluyorsa özellikle şey tarafında da arkadaşlar, iOS tarafında da onun sunulduğunu görüyoruz. Sadece EKG verileri şu anda iOS tarafında rapor olarak görünemiyor ama kısa bir süre içinde o raporlama sisteminin de iOS tarafına geleceğini umut ediyorum. HarmonyOS dedik, tabii ki bunda da diğer model gibi arkadaşlar, Watch GT3 gibi arkadaşlar baktığınız zaman App Gallery'den uygulama yüklemek mümkün. Ben şu anda uygulama çok böyle inanılmaz uygulamalar var mı? Hayır, çok fazla uygulama yok ama önümüzdeki dönemde bu uygulama mağazasının, bu uygulama zincirinin arkadaşlar inanılmaz bir şekilde artacağından da adım kadar eminim. Özellikle saatten petal search'ün falan filan çalıştırılabilmesi bence güzel özelliklerden bir tanesi. Yani bugün araba kullanırken telefonunuza bakmak yerine saatinizden de arkadaşlar haritalarınızı kontrol ederek gitmek istediğiniz yere buradan gidebiliyorsunuz. Tabii ki bir akıllı saat deyince en önemli detaylardan bir tanesi nedir? Abi farklı farklı kullanıcı arayüzleri var mı? İşte kadran tarafında farklı farklı şeyler seçebiliyor muyuz? Evet, saat kadranları tarafında arkadaşlar Ücretli, ücretsiz o kadar fazla seçenek var ki bunları dediğim gibi uygulamaya girerek, Huawei sağlık uygulamasına girerek arkadaşlar bunları kendiniz seçebilme, bunları özelleştirebilme imkanına sahipsiniz. Huawei bu tarafta gerçekten de çok ciddi anlamda emek veriyor ve bu işin önünü açmış durumda. Özellikle üçüncü parti geliştiricilerin böyle yaptıkları bazı akıllı saat şeyleri var arkadaşlar. Yani seçenekleri var. Gerçekten inanılmaz yararlı olabiliyor. Bunları da seçerek rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Huawei Watch GT 3 Pro ile arkadaşlar yeni bir sensörle tanışıyoruz. Bu sensör tabii ki artık öyle bir noktaya geldi ki sensör tarafında Huawei işi gerçekten de abarttı. TruSense 5.0 Plus sensörüyle karşı karşıyayız ve bu sensörün en önemli özelliklerinden bir tanesi alınan ışık miktarının iki katına çıkartılması ve geliştirilmiş yapay zeka algoritması ile beraber bu sensör gerçekten arkadaşlar bambaşka bir hale gelmiş ve özellikle hem adım sayar hem kalp atış hızı sensörü tarafında mükemmel doğru sonuçlara imza atabilmesini sağlıyor. Açıkçası benim Huawei Watch GT 3 Pro ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ben kısaca saatin arayüzünü sizlere göstermek istiyorum ve tabii ki saatin arayüzünü gösterirken Huawei sağlık uygulamasında bize ne sunulduğunu size kısaca göstermek istiyorum. Bunları daha önce gösterdim ama mutlaka mutlaka bir bunları hatırlamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü Huawei bize akıllı saat konusunda gerçekten de arkadaşlar en iyisini sunuyor. Kafanızda bu akıllı saatle ilgili hiçbir tereddüt, hiçbir soru işareti kalmasın istiyorum. Bundan dolayı hadi gelin hep beraber saatin arayüzüne yakından bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat arayüzümüz böyle. Yani çok klasik bir saat arayüzümüz var. Tabii ki bunları değiştirme imkanına sahibiz söylediğim gibi. Şimdi ben hemen ne yapalım? Buradan saatimizin tabii ki burada çektiğimiz zaman burada işte farklı farklı menülerimiz var. Bunların arasında dolaşabiliyoruz arkadaşlar. Bunları zaten kendimiz istediğimiz gibi de özelleştirebiliyoruz. Bunu söyleyeyim. Buraya bastığımız zaman da bir tabii ki ne karşılıyor bizi? Menü ekranı karşılıyor. En ufak bir şekilde takılma, bir problem yok. İnanılmaz akıcı bir menüden bahsediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaştırıp uzaklaştırmak da burada mümkün. Bununla beraber tabii ki buraya çektiğimiz zaman da gördüğünüz gibi bildirimleri burada görebiliyoruz. Şimdi burada bildirimleri görebiliyoruz. Ben mesela bir hazır mesaj göndermek istiyorum. Burada farklı emojiler kullanabiliyoruz. Mesela ben bunları kendim oluşturdum. Genellikle en sık kullandığımız tabii kelimeler nedir? Okey sevgilim, seni çok seviyorum. Seni çok özledim. İyi geceler meleğim. <laughs> Güzel sevgilim meleğim gibi hazır mesajlar yaptım ki arkadaşlar bu tarz tamamdı, peki hayatım, tamam sevgilim diyerek arkadaşlar problem yaşamazsınız. Burada tamam, hayır, evet gibi seçenekler de var. Eğer bunları da dilerseniz karşı tarafa şey yapabiliriz, gönderebiliriz. Harika dediğim zaman Mustafa'ya bu mesajın gittiğini görebiliyoruz. Hatta bunu hemen şöyle de gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığımız zaman hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi karşı tarafa harika diye bir mesajın gittiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi burada dediğim gibi bildirimlere en azından bu şekilde cevap verebilme ihtimalimiz var. Bence bu da güzel detaylardan bir tanesi. Şimdi birçok insan soracak, abi bunun sesli görüşme özelliği nasıl diyeceksiniz. Hadi gelin bir telefon numarasından arama yapalım ve nasıl bir ses performansı olduğunu hep beraber göreceğiz. Şimdi bakın burada sesli mesaj, sesli arama yapmadan evvel ben şunu göstermek istiyorum size.
Burada mesela şu anda Huawei Health uygulamasına hemen giriyorum arkadaşlar. Bakın burada hemen burada saatimize giriyorum. Saatimize girdikten sonra bakın aşağıda favori kişiler var. Bu favori kişilere girdiğimiz zaman istediğimiz kişiyi buradan ekleyip çıkartma imkanına sahibiz. Bunu söyleyelim. Yani telefonu arkadaşlar, özür dilerim, saatin rehberini de buradaki ayarlardan oluşturabiliyoruz. Hemen buradan giriyorum bakın arkadaşlar. Burada kişilere giriyorum. Burada Mustafa Kılıç diyor. Bu şekilde şu anda arama yapabiliyorum. Bakalım nasıl bir ses performansı olacak. Bunu hep beraber görelim.
Alo.
Mustafa, nasılsın?
Efendim abi. İyiyim abi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi ben deyim. Şimdi şu anda Huawei Watch GT 3 Pro'dan seni arıyorum ama sesim nasıl geliyor?
Evet abi. Sesin geliyor abi. Gayet iyi geliyor.
Gayet iyi geliyor değil mi? Şimdi mesela senin sesin biraz böyle çatallı gibi geliyor. Bunun sebebi de ne biliyor musun? Ben az önce denize girdim. Denizden çıktım. Ve bunu boşaltmayı unuttum. Bir boşaltma yapıp seni tekrar arayabilir miyim?
Tabii ki. Tabii tabii.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
Az önce söylediğim şey nedir diye birçok insan soracak. Bakın arkadaşlar, bu denizden çıktıktan sonra şöyle bir özellik var. Burada yukarıdan çektiğimiz zaman boşalt diye bir seçenek var arkadaşlar. Bakın şu anda şimdi hoparlörden arkadaşlar suyu boşaltmaya çalışıyor. Bence bakın suyu çıkartmak için saati sallayın ve eğin diyor. Bu şekilde de saati dediğim gibi şu anda <laughs> da saati arkadaşlar çok rahat bir şekilde burada hoparlörünü açıyoruz. Dilerseniz Mustafa'yı tekrar arayalım. Hemen ne yapıyoruz? Buradan giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mustafa'ya tıklıyorum ve Mustafa'yı tekrar arıyor. Bakalım şimdi ses nasıl çıkacak onu merak ediyorum. Yani şu an mesela ses inanılmaz arttı. Gerçekten içinde su varmış. Ben de mesela bunu, evet şu an mesela çok arttı ses. Bir öncekine göre bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. Mustafa?
Alo.
Mustafa?
Efendim abi.
Evet, şu an senin sesin daha iyi geliyor. Dediğim gibi saatin içinde su kaldığı zaman bunlarda bir özellik var ya.
Evet.
Hani boşalt boşalt diyorsun da saatin içindeki o hoparlörden ses veriyor ve çıkartıyor ya.
Kendisi mi boşaltıyor abi yoksa?
Tabii kendisi ses veriyor ve o sesle içinde kalan şeyi de suyu da tahliye ediyor kardeşim dışarı.
Hmm, çok iyiymiş ya.
Aynen gayet güzel. Onu yapmayı unutmuşum ben de mesela şeyden sonra onu fark ettim. Bak şu an sesin oldukça güzel geliyor.
Senin de sesin gayet iyi geliyor abi. Ben şu an yani balkondayım. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor.
Gayet güzel yani, hiç böyle bir ses falan da gelmiyor. Sadece arkadan denizin sesi geliyor.
Evet geliyor. <laughs> Telefon çaldığımda koşa koşa geliyor abi.
<laughs> İyi bakalım kardeşim. O zaman seni öpüyorum Mustafa'cığım.
Tamam. Tamam abi biz de öpüyoruz.
Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saatle görüşme yaptığımız zaman da böyle bir ses performansı var. Tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizin ama dediğim gibi mutlaka eğer bunu denizden falan çıkıyorsanız mutlaka arkadaşlar bu boşalt uygulamasını yaptıktan sonra sesli görüşme yapmanızı size tavsiye ediyorum. Tabii ki burada egzersiz kayıtlarımız var. Burada yaptığımız egzersizleri gün ve gün bizlere gösteriyor. Mesela burada açık denizde yüzme özelliğini bizlere gösteriyor. Bu noktada dediğim gibi Kaç metre yüzdüğünüze kadar bunları görebiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Hatta şunu da göstereyim. Bakın nasıl yüzdüğünüzü, rotada nasıl bir rotada yüzdüğünüzü de size gösteriyor. Yani özellikle GPS tarafında sizi takip etmesi kesinlikle arkadaşlar çok güzel ve değerli bir özellik diye düşünüyorum ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizin. Burada sağlıklı yaşam diye bir seçenek var. Burada dediğim gibi sizin yani gün içinde neler yaptığınızı gösteriyor. Hatta bunu tekrar açarsak bakın bu şekilde ekran sürekli açık olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi sağlıklı yaşamda sizin gün içinde nasıl bir sağlıklı yaşam yaptığınızı gösteriyor. İşte uyuma, uyku, yani nefes alma verme, hatta bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu nefes alma verme günde bir kere de bunu yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini tamamladığınızda bir skorunuz oluşuyor ve sağlıklı yaşamaya bu şekilde başlayabiliyorsunuz. Benim bu akıllı saatlerde yani Huawei tarafına gerçekten de en beğendiğim özelliklerden bir tanesi tabii ki uyku tarafında muhteşem bir uyku raporlaması veriyor ve bize bu noktada neler yapabileceğimizle ilgili yine birçok arkadaşlar ipucunu bizlerle paylaşıyor. Yani sadece şu kadar şu saat, şu kadar saat uyudum değil, o gün içinde gece için neler yaptığımızı bizlerle paylaşıyor ve yine bir puanlama sistemiyle de uykumuzu görebiliyoruz. Tabii ki stres seviyemizi ölçmesi oldukça güzel ve şunu da söyleyelim, yani bu stres seviyesi arkadaşlar bunları dediğim gibi kısaltarak, yani işte gün içinde stresimi ölçme diyerek pilinizin daha fazla gitmesini sağlayabilirsiniz. Tabii ki kanda oksijen satürasyonunun ölçümlemesi de oldukça güzel. Ben zaten az önce de gördüğünüz gibi çok ağaçlık bir yerde olduğum için şu anda %99 kandaki oksijen satürasyonumun olduğunu görebiliyorum. Bu da oldukça güzel. Tabii ki deri sıcaklığı var burada. Gün içinde ne kadar deri sıcaklığım olduğunu gösteriyor. Bu noktada şunu söylemekte fayda var. Yani şu anda 34 derece gösteriyor ama yani bunun 34 dereceye göre kendinizi kalibre edebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü yani 36,5 derece olarak bunu eğer bir kalibre ettiğiniz zaman arkadaşlar tabii ki bu üst deriden ölçümlüyor bunu. Yani derinizin en ince olduğu yerden değil de aslında baktığınız zaman derinizin kalın olduğu bir yerden ölçümlüyor ve bu şekilde bir problem yaşıyor ama siz burada eğer ateşinizin çıktığını, mesela bunun 37 derecelere çıktığı anda anlayın ki ateşiniz var. Burada en azından kendi kalibrasyonunuzu oluşturabilirsiniz. Burada tabii döngü takvimi var kadınlar için. Bu da yine güzel detaylardan bir tanesi. Burada egzersiz dediğimiz mod var ve açık alanda koşuyu arkadaşlar buradan başlatarak sizi GPS üzerinden takip etmesi sağlanıyor. Güzel detaylar. Keşfet dediğimiz zaman da burada bazı bize bildirimler sunuluyor. Tabii ki cihazları az önce gösterdim. Hatta şunu da gösterelim. Birçok insan belki bunu sorabilir. Abi hani bu hazır mesajları nereden oluşturdun diye arkadaşlar. Hazır mesajları nereden oluşturuyoruz? Bakın burada hızlı yanıtlar diye bir seçenek var. Dilerseniz buradan yanıt ekle seçeneğine basarak kendi yanıtınızı oluşturma imkanına yine sahipsiniz. Benim Huawei Watch GT 3 Pro ile ilgili göstereceğim şeyler arkadaşlar, yani aslında bu kadar değil. Bu saatle ilgili gerçekten de çok uzun süre konuşulabilir. Fakat incelemeyi burada artık keselim istiyorum. Çünkü uzadıkça uzayacak. Çok net söylüyorum. Şu anda Türkiye'de satılan En iyi, en kaliteli akıllı saatlerden bir tanesi karşı karşıyayız. Hem özellik tarafında hem de malzeme kalitesi tarafında gerçekten de bambaşka bir akıllı saat bizleri karşılıyor. Şu sıralar kendinize iyi bir akıllı saat, mükemmel görünen bir akıllı saat ve mükemmel özelliklerle de gelen bir akıllı saat almak istiyorsanız arkadaşlar çekinmeden Huawei Watch GT 3 Pro'yu alabilirsiniz. Gerçekten bugüne kadar gördüğüm en iyi akıllı saat ve en güzel akıllı saat Huawei Watch GT 3 Pro oldu. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.